Merhaba arkadaşlar. Elma harika bir enerji reseptörüdür. Evinizin enerjisinin nasıl olduğunu anlamak için çok basit ama çok etkili bir şeydir. Elma ve ile çevre temizliği. Bir elmaya ihtiyacımız var, kırmızı, bir de karanfillere ihtiyacımız var. Ben şöyle göstereyim. Elmamın her yerine batırdım karanfilleri. Tercihen yalnızken, rahatken süreci başlatın. Hazır olduğunuzda elmayı evinizin en çok oturduğunuz alanında iki duvarın, özellikle iki duvarın birleştiği alana yerleştirin. Fakat iki duvarın birleştiği alanda bilgisayarlar, T V ünitesi gibi radyasyon yayacak malzemeler varsa bu alanın diğer köşesini tercih edin. Buzdolabı, mikrodalga fırınların üzerine koyulması tavsiye edilmez. Bir tütsü yakabilirsiniz elmaya tarçınları saplarken. Güzel bir kırmızı elma alıyoruz. Tüm karanfilleri elmanın içerisine batırıyoruz. Bunu yaparken arınma, temizlenme, korunma zihniyeti oluşturun. Bunları hayal ederek imgeleyin lütfen. Karanfiller negatif enerji arındırıcı olarak çalışır ve elma bu enerjileri emer. Yani ikisi bir arada termometre gibi çalışırlar. Günler boyunca bu elmanın sana vereceği işaretleri izle. Hızlı çürüyor ya da güçlü karanfil kokusu duyuyorsanız yoğun enerjinin emildiği anlamına gelir. Sade elmayı, e, sararan elmayı ya da çürüyen elmayı atın. Evinizde ya da iş yerinizde bunu deneyebilirsiniz. Hangi alanda yapıyorsanız elmayı attıktan sonra bir kova kalın tuz ile su karışımı hazırlıyorsunuz. Tamamen dezenfektan olarak doğal bir dezenfektan oluşturuyoruz. Elmayı alandan çıkardığımızda kalın tuzlu su ile hazırlanmış suyumuzla bir beze ıslatarak tüm malzemeleri ve yerleri de silebilirsiniz. Daha sonra tekrar e, bu formülü tekrarlayın. Elma daha geç çürüyecektir. Bu sürecin nasıl uzadığını göreceksiniz. İster evinizde ister iş yerinizde. Bu süreci istediğiniz zaman tekrarlayabilirsiniz. Elmanın iyi dayanıklılığı varsa evinizin iyi bir enerjisi olduğu anlamına gelir. Bunu da unutmayın. Görüşmek üzere.